Toprağı işleyen kazma, ağacı kesen balta. Bu dükkanda işlenir örsün sıcak kucağında. Usta, çırak arasında bitmez çekiç yarışması. Dostluk perçinlenir, çoğalır bir zincirin halkasında. Sesler hiç kesilmez, türkü olur demirciler çarşısında. Kahramanmaraş'ta Demirciler Çarşısı'ndan girdiğinizde çekiç sesler arasında bu şehrin tarihi dokusunu hissedersiniz. Bu şehirdeki yaşamın temposu örse inen ilk çekiçle başlar ve şehir canlanır. Demircilik mesleği kırsal kesimin üzerinde halen varlığını sürdürmektedir. Demir üzerine Şems-i Tebrizi ne güzel söylemiş. Altın olsam değerimi herkes bilir. Ben basit bir demir olayım. Değerimi sadece anlayan bilsin. Demirciler kendi ismiyle anılan çarşıda faaliyetlerini sürdürmektedirler. Demirciliğe ilk adımı atan ustalar, geçmiş yıllarda işe çekirdekten başlamışlar ve çok eski yıllarda altın yıllarını yaşamışlardır. Koca örsün ve ateşe can veren derin nefesli körük mesleğin olmazsa olmazlarındandı. Bilgi ve becerilerini eksiksiz uygulayan Kahramanmaraşlı demirciler, özellikle çeliğe su vermedeki birikimleriyle de başarılı örnekler sergilemişlerdir. Demirci ustaları azalan sayılarına rağmen dövme işini ve tasarlamayı gerektiren önemli işleri başarmışlardır. Bu şekilde alın teri döken demircilerimiz mevcut kırsal kesimin talepleri doğrultusunda tarım el aletleri üretmeye devam ediyorlar.